Dinliyorum efendim.
Otel otoparkının kameraları 15 dakika devre dışı. Bir an önce in, seni bir araç alacak, patronla görüşeceksin.
Patronla mı görüşeceğim? Ben yanlış bir şey yapmadım ki.
Dediğimi yap.
Bakın. Patronun yüzünü gören ölür. Bunu çok iyi biliyorum. Lütfen. Ben yanlış bir şey yapmadım.
Hocam 2 dakika kaldı. Alıyorum sizi.
Peki, teşekkürler. Çok güzel makyaj yapmışsınız. Bizim halkımız güzel görünce yalnız gözünü açar kulağını kapar. Sonra lafımızı falan dinlemezler. Geliyorum. Sağ olun, teşekkürler. Ben size şakayla karışık bir şey söyleyeyim. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı olmasaydı dünya daha iyi bir yer olmayacaktı. Dünyanın kaynakları bu nüfusun yükünü kaldırmaz. Kaynaklar dışında kurulu sistemler de bu yükü kaldırmaz.
Profesörün beyin tokatlıyor.
Oo komiserim, sen de mi buradasın?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Çıkın en üst kata. Mutfakta beğendiğin meze falan varsa al masana koy.
Nilüfer yok mu?
Birazdan gelir. Eli kulağındadır. Hadi afiyet olsun.
Sağ ol.
Buraya da bir adam lazım ya.
O yüzden insanlığın önünde iki tane seçenek var. Ya bütün bu insanları alıp bir gezegene yerleştireceksiniz, nüfusu azaltacaksınız ya da Üçüncü Dünya Savaşı.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.